Necmiye kolay gelsin.
Sağ ol.
Ha, kuşakları takmak için yapışkan sürüyorsun.
Evet, bu kıyılarına böyle bali sürüyoruz. İçine de silikon yapacağız. Yani şu orta kısmına da silikon yapacağız. Şimdi bu tarafa sürdüm. Şöyle aşağıya kadar.
Biraz kurumasını bekleyelim.
Evet. Şimdi öbür tarafa geçiyorum.
İki kenara bali sürdük. Birazdan bali kurumalı olduğu zaman gelip yapıştıracağız. Kaymasın diye de daha sağlam olsun diye ortaya da silikon yapıyoruz. Bu şekilde komple kuşakları yapacağız. Ben de kuşakların her, her iki tarafına bali sürdüm. Ortaya da silikon sürdüm. Biraz kurumasını bekliyorum. Bakayım. Daha tam kurumamış, yapışıyor. Yani balinin tutması için ele yapışmaması lazım. Şimdi birazdan kurusun, yerine götürüp yapıştıracağım.
Şimdi kurudu yapışkanlar biraz. Yani çok hafif. Böyle yapıştırıyorum. Tam tamına. Şöyle bakalım, en sona doğru hizalayalım. Orada bu şekilde.
Zaten boyadık bu kuşakları. Yepyeni oldu. Şimdi iki tarafına bali sürdüğümüz için bunlar kaymayacak.
Oldu.
Hı hı. Silikon da daha kuvvetli tutmuş olacak.
Tamam. Ötekini alalım. Bunu da bu tarafa yapıştırıyoruz.
Diğer tarafları yaptık. Ben izleyicilere onları göstereyim. Şu kapıları yaptık. Şu arkaları yaptık. Şu yukarıdan aşağı olan kısmı.
Önce kuşakları boyadık. Kuşakları buradan söktük. Daha sonra onları e, boyadık. Sprey boyayla boyadık. Kuşaklara e, yapışkan sürdük, bali sürdük. Daha sonra sağına ve soluna bali sürdük. Ortasına da silikon sürdük. Aynı işlemi arabaya da yaptık. Sadece arabaya silikon sürmedik. Sağına ve soluna şeritlerin şöyle şu kısımlarına bali sürdük. Biraz hafif kurumalı oldu. Ondan sonra yapıştırdık. Ve şöyle bir nemli bezle üstünden geçiyorum ki hani daha iyice yapışsın diye, daha sağlam olsun diye bu şekilde üstünden geçiyorum.
Aracın iç ölçülerini merak eden arkadaşlar vardı. İçini ölçeceğiz şu anda aracın.
Evet.
Ee, ölçelim. <laughs>
<laughs> Başla.
Şimdi aracın
Ben şöyle çekeyim sen.
burası bir doksan bir.
Yani eni bir doksan bir.
Alt, yani arabanın alt tarafı bir doksan bir. Tam bir ölçü alacağım da.
Üstü de ayrı oldu.
Ha, üstünde şuradan yardım eder misin?
Tabii.
Yukarıdan. Heh.
Şöyle. Tuttum.
Burası da bir yetmiş beş. Yani biraz kalın. Fakat şuraya kadar, e, camın altına kadar burası bir doksan beş. Sadece üst tarafta şurada bir çıkıntı var. E, orada sadece yedişer santim bir daralma var. Yoksa buraya kadar bir doksan bir. Yani bizim kullanacağımız yere kadar bir doksan bir.
Evet, şuradan itibaren yukarı doğru bu şekilde gidiyor.
Evet.
Şöyle hafif böyle daraldığı için öyle oluyor.
Şimdi yüksekliğini ölçeyim.
Ben tutayım onu oradan.
bir yetmiş altı. Tam, tam tamına bir yetmiş altı.
Evet. Demek ki kaplama yaptıktan sonra sen ayakta gezebileceksin.
<laughs> Ya evet.
<laughs> Değil mi? Ona göre kaplamaları yapalım.
Benim, benim, benim boyum kaç?
<laughs> Kendi boyuna terliklerim var ayağında, olmaz.
<laughs> Neyse.
E, tabii. Terlikle gezmeyeceğiz karavanın içinde.
Arabanın, yani karavanın tam boyu, yani hazır koltuklar da yokken tam boyunu ölçeyim. Şu
Tutayım mı orada? Kaymasın.
şeyden ölçüyorum. Şu direksiyonun alt tarafından, şu ön göğüs kısmı var ya arabanın.
Tamam.
Onun alt tarafından ölçüyorum. Bakalım ne gelecek toplamda.
Çek çek daha şey düzle. Heh.
Buraya kadar beş metre. Yani beş on. beş metre on santim civarında. Kullanım alanı şimdi ne yapıyor? İlk kere beş on metrekare. Ben on dört on beş tahmin ediyordum. Değilmiş. Şimdi beş metre on santim, bir metre doksan santim. Şimdi kullanım alanı e, koltuklar hariç biz e, şu ilk mutfağı biraz yukarıdan yapacağız. Or oradan mı ölçelim? Tamam.
Olmazsa yapacağınız yerden ölçelim ya da.
Şöyle aya ayağın bırak bir
Ayağımın burasından mı? Şöyle mi?
Heh, yaklaşık biz e, şuradan başlayacağız bunu döşemeye. Kullanım alanı olarak dört metre. Havanın halısı bir metreymiş. Yani dört metrelik alanı, yani yaklaşık dörde iki kere dört sekiz, sekiz metrekare alanı biz e, kullanım, yani karavan olarak kullanacağız. Şöyle düşünüyorum ben. Şimdi e, arkadan, aracın en arkasından çamurluğun üzeri e, şurası bir metre elli santim geliyor. Şurası bir metre elli santim. Yani e, bir metre elli santimlik bir yatak düşünüyorum. Bir buçuğa, yani bir elliye bir doksanlık bir yatak düşünüyorum ben. bir metre elli santim buraya geliyor. Buradan burası da elli santim. Yani şuraya kadar demirin bu tarafına elli santim. Yani buradan burası iki metre. Kapının, e, arabanın arkasından şu demire kadar olan kısım iki metre. bir elliye bir doksan yatak koyduğumuzda burada elli santim bir pay artıyor. E, buraya da alt tarafa dolap, onun üzerine buzdolabı, onun üzerine tekrar dolap. Bu tarafta da elektrik düğmeleri, prizler, o şekilde düşünüyorum. Belki değişiklik olabilir. Şurası şuraya kadar bir elli idi. Arabanın kendi koltuklarını kullanacağım burada. üç artı bir olarak e, ruhsatlandırmayı düşünüyorum. İnşallah o şekilde yaparız. E, koltuklar, şimdi burada yerleri vardı. İki tane koltuğun yani bir on falan. E, bizim e, koltuğumuz şuradan yukarıdan başlayacak, üst taraftan. Buradan bir on, bir yirmi ölçsem yaklaşık şuraya geliyor. Oradan da şöyle yapsam yaklaşık bize e, bir yirmi civarında bir yirmi civarında e, banyo ve duş için yer kalıyor. Yani banyo ve duşu şöyle düşünüyorum. Yani ar-, bunun arkası yatak, e, tuvalet, banyo ve oturma grubu olarak düşünüyorum. Ki koltuk bir masa rahatlıkla buraya sığıyor. Bir yüz yirmi santim belki oynayabiliriz. Yani yüz santime düşürebiliriz. yüz ona düşürebiliriz. Bu ölçüyle oynayabiliriz. Bu tarafta da yolcu koltuğunun arkasından, hatta biraz motorun oradan başlayarak L şeklinde e, mutfak düşünüyorum. Bizim aküleri koyma gibi bir sıkıntımız yok. E, altta dolaplar var. Aküler orada duracak. Arabanın kendi aküleri de orada. Yaşam akülerini de dışarıya koyacağım. Dış tarafta olacak. Oradan kablolarını zaten çekmiştim. Kabloları hazır.
<laughs> Burada L şeklinde mutfak olacak. Burada o, e, karşılıklı ortada masa olarak oturma grubu, e, büyükçe bir banyo, tuvalet. Arka tarafta da bir elliye bir doksan yatak. Şurada da bir dolabımız olacak. Bu kadar.
Böylelikle projeyi çizmiş olduk.
Böyle.
Şimdi uygulamaya geçeceğiz.
Şimdi uygulayacağız. Ya bugünden itibaren izolasyona başlıyoruz. Bu straforları almayacağız. Eskileri buradan çıkanlar duruyor. Biz kendi izolasyonumuzu bu şekilde dümdüz yapacağız. Önce şöyle bir tane bütün atacağız. Başa kadar o ön taraftaki şoförün üzerindeki kısmı sökeceğim. Orayı da kumaş kaplamayı düşünüyoruz. Kapıların içi gibi. Kapılar şu şekilde. Ben bunu takacağım şimdi birazdan. <clears throat> Ondan sonra izolasyona başlıyoruz. Çift kat izolasyon düşünüyoruz. Bir kauçuk levha denilen malzemeden. Onun altına da
Onun adı ne? Kauçuk malzemenin?
neydi?
Elo, elostemarika. Elostomarik kauçuk köpük.
<laughs>
Elostomarik kauçuk köpük.
Hay Allah. Yani ne kadar zor söyleniş.
<laughs>
Yani söylemeye alışmak lazım. <laughs>
Evet, neyse kauçuk diyelim biz. Arada böyle.
Yani kauçuk malzemeyi kapladıktan sonra dediğim gibi herhalde önce yatağı yaparız. Ondan sonra koltukları koyarız. Kalan kısma da duşu, duş ve tuvaleti koyarız.
Duş, tuvalet, mutfak.
Mutfak bu tarafa. Mutfağın bir sıkıntısı yok yapmak için. Yani şuradaki alanı ayarlamaya çalışıyorum. Yani bir buçuk metre, bir metre, yüz elli santim yatak. Ondan sonra koltukları koyarız. Altında kapladıktan sonra. Ondan sonra duş ve tuvaleti koyarız. Yani biz bu şekilde düşünüyoruz.
Bence de güzel yani, bu proje güzel.
Hatta duşu biraz şöyle yapalım dedim ama duş orada güzel olmayacak. Çünkü burada e, havalandırması var bu yan tarafta. Havalandırma için kullanabiliriz. Orada havalandırma yok. Onun için oraya mutfağı düşündüm. Yani kapıdan havalandırma alabilir. Burada duşun, yani ıslak zeminin kuruması için cam kısım var. Arkadaşlar bizim e, düşündüğümüz plan bu şekilde. Ha, yap, uygulama aşamasında değişiklik olur mu olmaz mı bilmiyorum. Belki olabilir, olmayabilir de.
Olabilir. Yaptıkça çıkacak artık onlar meydana yani yaparken.
Yani yaptıktan sonra yatağın yüksekliğini, daha doğrusu yatağın altının, e, somyanın yüksekliğini yetmiş santim düşünüyorum. on on beş santimde yatak gelse işte doksan santim. E, doksan santim, e, burası bir yetmiş beşti.
bir metre desen yetmiş beş santim bize rahatlıkla yeter. Duş için özellikle duşu burada düşünüyoruz. Çünkü burada e, açılıp kapanabilen camlar var havalandırma için. Bunları dışarıdan da gölgelik yapacağım zaten. Şu camları açarak buradan havalanmasını sağlayabileceğiz. Gayet güzel. Ee, tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bizi izlemeyi unutmayın. <laughs> Ne diyecektim? Abone olmayı. Bizi izlemeyi, abone olmayı unutmayın.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Abone olun, yorum yapın, zile basın.
Ya hepsini aynı anda,
Hepsini aynı anda söylüyorlar adamlar.
ya her seferinde aynı şeyi <laughs> söylüyorsun ama.
Her seferinde, her videoda.
Ha. Bizi izlemeyi, abone olmayı, e, zile basmayı unutmayın. Teşekkürler bizi izlediğiniz için.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.